Timur ve arkadaşları Elif ile Can ormanda heyecanla kamp kuruyorlardı. Çadırlarını beraber diktiler, kamp ateşini yaktılar. Akşam olunca ateşin etrafında oturup hikayeler anlattılar. Her yer sessizdi, sadece çam kokusu vardı. Birden çevreden garip hayvan sesleri gelmeye başladı. Elif ve Can korkuyla birbirlerine sokuldular. Ama Timur korkmadı. Elindeki odun parçasına odaklanarak içinden bir alev parçası çıkardı. Cesurca aleviyle birlikte seslerin geldiği yöne doğru yürüdü. Arkadaşları onu fısıltılarla uyardı. Aniden karanlıktan büyük bir kurt Timur'un üzerine atıldı. Dişlerini gösteriyordu. Timur hiç tereddüt etmeden alevi kurda doğru tuttu. Kurt ateşin parlaklığından geri çekildi. Kurt hızla karanlık ormana doğru kaçtı. Tehlike geçmişti. Timur nefes aldı. Arkadaşları Elif ve Can koşarak Timur'un yanına geldiler. Ona sımsıkı sarıldılar. Ne kadar cesur olduğunu söylediler. Timur sayesinde kamp macerası güvenle sona erdi. Arkadaşları onu kahraman ilan etti ve sonsuza dek onunla gurur duydu.